Merhaba arkadaşlar. TYT, AYT, KPSS fark etmez. Sınavlarda kesin soru çıkan bir konu. Cümlenin ögeleri. 2020 TYT'de de bu konuda size soru çıkacaktır. Şimdi bunu konuşalım. Cümlelerin ögeleri önemli bir mevzudur. Dikkatle dinleyin. Daha sonra notlarınızı da takip ettiğinizde sizin için kolaylık olacaktır. Cümle bir duyguyu, düşünceyi veya olayı anlatan sözcük ya da sözcükler topluluğudur. Cümlede her sözcüğün bir görevi vardır. Bu görevli sözcüklere öge denir. Bu ögeler şunlardır. Şimdi arkadaşlar cümleyi meydana getiren ögeler yüklem, özne, nesneler, tümleçler olarak karşımıza çıkar. Yüklem ve özne cümlenin temel ögeleridir. Temel ögeleridir. Özne ve yüklem olmadan arkadaşlar bir cümle olmaz. Sadece yüklemden oluşan cümleler vardır yazı olarak ama genel olarak baktığımız zaman özne ile yüklem olmadan bir cümle olmaz. Çünkü bunlar temel ögelerdir. Nesne, dolaylı tümleç, zar tümleci, ilgeç tümleci ise yardımcı ögelerdir arkadaşlar. Şimdi bakalım, yüklem ve diğer ögeler bulunurken tamlamalar, söz, buraya dikkat. Yüklem ve diğer ögeler bulunurken tamlamalar, sözcük grupları, ilgeç grubu olur, fiilimsi grubu olur, ikilemeler olur, birleşik eylemler olur. Asla parçalanmaz arkadaşlar. Cümlenin ögeleri bulunurken tamlamalar, sözcük grupları parçalanmaz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Bir cümle ögelerini ayırırken ilk önce cümlenin yüklemi bulunur. Yüklem bulunduktan sonra diğer ögeleri bulmak için bütün sorular yükleme sorulur arkadaşlar. Önce yüklem bulunur, sonra bütün sorular yükleme sorulur. Yüklem bir cümlenin, siz de ekleyebilirsiniz notlarınız önüne, yargı değeridir arkadaşlar. Cümlenin bize söylemek istediğini söyleyen ögesi yüklemidir. Veyahut da cümle bize diyeceklerini yüklem aracılığıyla bildirir. Yüklem isim soylu bir sözcük de olabilir, çekim bir fiil de olabilir. Hangisinin olup olmadığı önemli değildir. Yüklem yargı değeri olsun kafi. En güzel mevsim sonbahardır. Sonbahardır arkadaşlar bu cümlenin yüklemi. Geçen yaz neredeydin dediğimiz zaman geçen yaz soru cümlesidir. Ögelerini ayırırken cevaplayabilirsiniz. Geçen yaz köydeydim diyebilirsiniz. Ama buradaki yüklem neredeydin veyahut da cevap verdiğimizde köydeydim. Bu olay beni çok mutlu etti. Mutlu etti. Yardımcı eylemle yapılmış bileşik fiildir. Ne yaptı arkadaşlar? Yüklemdir. Müdür cam kırılınca küplere bindi. Küplere binmek bir deyimdir. Küplere binmek burada arkadaşlar deyim olduğu için parçalayamıyoruz. Ne yaptık?
Yüklem oldu. Bütün bu hazırlıklar misafirler içindi. Misafirler içinde arkadaşlar edat öbeğidir. Ne yaptık? Yüklem oldu. Bu şekilde yüklem karşımıza çıkar. Yüklemi bulduktan sonra önce özneyi buluruz arkadaşlar. Özne de cümlede yüklem mutlaka yargı değeridir dedik ya. Yargı değeri olunca bir iş, oluş, hareket, durum bildirecektir bize. Dolayısıyla sevgili gençler, özne de yüklemde bildirilen işi yapan ögedir. Yani faildir. Faildir. İşi yapan öge faildir arkadaşlar. Özneyi bulmak için yükleme kim ve ne sorusunu sorarız. Ancak burada bir şeye dikkat edelim. Bizim eskiden kalma alışkanlıklarımız vardır. Eğer özneyi bulmak için öznenin sorusunu yükleme doğru yerden sormazsak bundan sonra konuşacağımız fiil çatısı konusunda yanlış yapabilirsiniz. Onun için öznenin sorularını doğru yerden sormanız gerekiyor. Öznenin sorusunu yükleme soracaksınız. Tamam. Şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Çocuklar bahçede sessizce oynuyor. Oynuyor yüklem. Biz hep şöyle sorduk şimdiye kadar. Kim oynuyor, ne oynuyor? Böyle sormayalım. Dedik ki özne faildir. Yüklemde belirtilen işi yapandır. O zaman buradaki eylemi bulalım biz. Buradaki eylem oynamak. Şöyle sorun arkadaşlar bunu. Oynama işini yapan kim? Veyahut da oynama işini yapan ne diye sorun. Ya hocam aynı sözcüğü vermeyecek mi? Aynı sözcüğü verecek ama fiil çatısında bu size kolaylık sağlayacak. Oynuyor yüklem. Oynama işini yapan kim? Çocuklar. Özne. Özneyi bu şekilde buluruz. Onlar yarın buraya gelecekmiş. Gelecekmiş yüklem. Gelme eylemini gerçekleştirecek olan kim? Arkadaşlar kim sorusu insanı, ne sorusu insan dışı varlıkları verir bize. Kim gelecekmiş? Onlar gelecekmiş. Ne oldu arkadaşlar? Özne oldu. Kim size sınav olacağını söyledi? Soru cümlesidir yine. O bize sınav olacağını söyledi. Söyledi yüklem. Söyleme işlemini gerçekleştiren kim? O. Ne oldu arkadaşlar? Özne. Dünkü maça kimse gitmemiş. Gitmemiş yüklem. Gitmeme eylemini gerçekleştiren kim? Kimse. Yine burada özne oldu. Şimdi arkadaşlar <clears throat> buraya dikkat edelim. Buranın şifalı suları çok meşhurdur. Meşhurdur yüklem. Meşhur olan ne? Buranın şifalı suları. Ne oldu arkadaşlar? Bu da özne oldu. Şimdi özne çeşitlerinden bahsedelim size. Eğer özne ikiye ayrılır arkadaşlar. Bunlardan birincisi gerçek özne. Gerçek özne.
İkincisi sözde öznedir. Sözde öznedir arkadaşlar. Arkadaşlar gerçek özne cümlede kelime halinde bulunan, yukarıdaki örneklerde olduğu gibi kelime halinde bulunan öznelerdir. Aynı zamanda kelime halinde bulunmayıp yüklemdeki şahıs ekinden çıkarılan da olabilir. Buna da biz gizli özne diyoruz. O zaman gerçek özne ikiye ayrılıyor. Kelime halinde bulunan öznelere açık özne, kelime halinde bulunmayıp yüklemdeki şahıs ekinden çıkarabilen öznelere de gizli özne diyoruz. Şimdi arkadaşlar bir de sözde özne var. Sözde özne bir cümlede gerçek özne yoksa gerçek özne ile aynı soruya cevap veren, ne sözcüğüyle cevap veren belirtisiz nesne özne kabul edilir. Böyle öznelere de sözde özne denir. Yazalım buraya. Belirtisiz nesnenin özne kabul edildiği durumlardır. Tamam arkadaşlar, belirtisiz nesnenin özne kabul edildiği durumlarda biz ne diyoruz? Sözde özne diyoruz. Şimdi özne bu. Özneye dikkat ediyoruz. Özne yüklemde belirtilen işi yapan, yükleme sorulan kim ve ne sorusunun cevabı. Yalnız sorularını buradan sormaya özen gösterin arkadaşlar. Dikkat edin. Şimdi devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Ne ile? Nesne ile. Nesnenin diğer adı düz tümleç. Bakın bütün sorular yüklem cümlenin ögelerinde yüklem bulunduktan sonra diğer ögeleri bulmak için kullanılan bütün sorular yükleme sorulur. Belirtili nesneyi bulmak için neyi ve kimi sorularını sorarız yükleme. Çocuk elindeki tabağı masaya bıraktı. Bıraktı yüklem. Bırakma eylemini gerçekleştiren kim? Çocuk. Özne. Çocuk neyi bıraktı? Elindeki tabağı belirtisiz nesne. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Dinliyorum yüklem. Dinleme eylemini gerçekleştiren kim? Bakın burada şahıs ekinden dolayı ben. Buna diyorum ki gizli özne. Gizli özne. Ben neyi dinliyorum? İstanbul'u. Arkadaşlar bakınız size bir tüyo verelim. Belirtili nesne kimi neyi sorusuna cevap oluyor ya. Bir sözcüğün sonunda I, I, U, Ü'den biri varsa o belirtili nesne olur. Belirtili nesne olabilmesi için veya tersten söyleyelim. Belirtili nesne olabilmesi için sözcüğün sonunda I, I, U, Ü'den birinin olması gerekir. Kapıyı pencereyi ardına kadar açtı. Açtı yüklem. Açma eylemini gerçekleştiren kim? O. Gizli özne. O neyi açtı? Kapıyı, pencereyi. Bakın sonunda yine ne var arkadaşlar? I, I var.
Öğrencilerle geçirdiğimiz o güzel günleri özledim. Özledim yüklem. Özlem eylemini gerçekleştiren kim? Ben. Bakın gizli özne. Ben neyi özledim? Öğrencilerle geçirdiğimiz o güzel günleri. Komple arkadaşlar ne oldu? Sözcük grubu olduğu için belirtili nesne oldu. Bugün nerelerde gezeceksiniz? Bir soru cümlesiyle bugün müzeleri gezeceğiz. Gezeceğiz yüklem. Gezme eylemini gerçekleştiren kim? Biz, gizli özne. Nereleri gezeceksiniz? Ne oldu arkadaşlar? Bu da belirtili nesne oldu. Belirtili nesneyi bulmak için tekrar ediyoruz o zaman yükleme neyi ve kimi sorularını soruyoruz. Özneyi bulmak için kim ve ne sorularını soruyorduk. Şimdi gelelim sevgili arkadaşlar belirtisiz nesneye. Bir cümlede özne bulunduktan sonra, buraya dikkat lütfen. Özne bulunduktan sonra yükleme sorulan ne sorusu bize belirtisiz nesneyi verir. Özne bulunduktan sonra, özne yoksa, özne yok ama belirtisiz nesne cevap olan sözcük varsa ona da zaten az önce burada açıkladığımız gibi ne dedik? Sözde özne dedik bakınız. Evet, devam edelim bakalım. Dün kardeşine güzel bir hediye almış. Güzel bir hediye almış. Ne almış? Güzel bir hediye. Ne oldu arkadaşlar? Bakın. Almış yüklem. Alma eylemini gerçekleştiren kim? O. O ne almış? Güzel bir hediye. Nedir arkadaşlar? Belirtisiz nesne. Öğretmenimiz bize hüzünlü şiirler okurdu. Okurdu yüklem. Okuma eylemini gerçekleştiren kim? Öğretmenimiz, özne. Öğretmenimiz ne okurdu? Hüzünlü şiirler. Belirtisiz nesne. Bakın özne bulunduktan sonra bize yarın okula gelmeyeceğim dedi. Dedi yüklem. Deme eylemini gerçekleştiren kim? O. Gizli özne. O ne dedi? Yarın okula gelmeyeceğim dedi. Belirtisiz nesne. Sevgili arkadaşlar, belirtisiz nesneyi bulmak için ne sorusunu soruyoruz ama unutmuyorsunuz. Özne bulunduktan sonra arkadaşlar. Özne bulunduktan sonra belirtisiz nesneyi ne yapıyoruz? Buluyoruz. Ne sorusuna cevap olarak buraya da dikkat. Devam edelim sevgili gençler. Dolaylı tümleç. Diğer adı nedir arkadaşlar? Yazalım hemen. ÖSYM bu isimle de sorabilir bize. Yer tamlayıcı. Yer tamlayıcı. Cümlede yükleme sorulan kime, kimde, kimden. Bu 9 soruya dikkat lütfen. Kime, kimde, kimden, nereye, nerede, nereden, neye, neyde, neyden. Yazı dilinde normalde arkadaşlar neyden diye bir kullanım yoktur. Bu nedendir. Ama neden sözcüğü bir şeyin yapıldığı maddeyi bildirir. Sebep olarak kullanılmazsa dolaylı tümleci verir. Yani şöyle diyeceğiz. Neden sözcüğü neyden anlamında kullanılırsa dolaylı tümleç olur. Neden sözcüğü neyden anlamında kullanılırsa dolaylı tümleç olur. Dayım yarın Dayım İstanbul'a yarın gelecekmiş. Gelecekmiş yüklem. Gelme eylemini gerçekleştirecek olan kim? Dayım, özne. Dayım nereye gelecekmiş? İstanbul'a, dolaylı tümleç. Az önce yukarıya çıktı. Çıktı yüklem. Çıkma eylemini gerçekleştiren kim? O. O nereye çıktı? Bakın nereye çıktı? Neredeydi? Nereye çıktı? Yukarıya, dolaylı tümleç. Burada olduğumu kimden öğrendin? Öğrendin yüklem. Öğrenme eylemini gerçekleştiren kim? Sen. Sen neyi öğrendin? Burada olduğumu kimden? Bakın yine. Bu akşam deniz kenarında biraz dolaşacağım. Nerede dolaşacağım yüklem. Dolaşma eylemini gerçekleştirecek olan kim? Ben, özne. Ben nerede dolaşacağım? Deniz kenarında, dolaylı tümleç. Karlı dağdan yolum ayrıldı bahar ülkesine. Ayrıldı yüklem. Ayrılma eylemine uğrayan ne? Yolum. Yolum nereden ayrıldı? Karlı dağdan, dolaylı tümleç. Nereye ayrıldı? Bahar ülkesine, dolaylı tümleç. Yarın yolumuz bu güzel kasabadan geçecek. Geçecek yüklem. Geçme eylemine uğrayacak olan ne? Yolumuz nereden geçecek? Bu güzel kasabadan. Bakın arkadaşlar, ne zaman? Yarın. Bu da ne oldu? Şurası da bu güzel kasabadan dolaylı tümleç oldu. Hemen bakalım. Dolaylı tümleç olan öge E, D'den durum eklerinden birini alır. Ancak bu eklerden birini alan her sözcük dolaylı tümleç değildir. Yine bakın arkadaşlar ne yaptık? Cümledeki kullanımına göre bakıyoruz. Gürültüden hiç hoşlanmam. Neyden hoşlanmam? Bakınız neyden hoşlanmam? Neyden yoktu, nedendi? Gürültüden dolaylı tümleç. Gürültüden evdekiler uyuyamamış. Niçin uyuyamamış? Gürültüden sebep bildiriyorsa arkadaşlar, neden anlamı katıyorsa zarf tümlecidir. Durum anlamı katıyorsa dolaylı tümleçtir. Buraya dikkat edelim. Bu iki ayrıma dikkat edelim arkadaşlar. Burası önemli. Şimdi geçelim zarf tümlecine. Devam edelim arkadaşlar zarf tümleciyle. Zarf tümlecini bulmak için de yükleme nasıl, ne zaman, ne kadar, neden, niçin, niye sorularından herhangi birini sorarız arkadaşlar. Bu sorulara cevap olan sözcükler cümlede zarf tümleci olur. Buradan az önce bir çocuk koşarak geçti. Geçti yüklem. Geçme eylemini gerçekleştiren ne? Bir çocuk, özür dilerim, kim? Bir çocuk, özne. Bir çocuk nereden geçti? Buradan dolaylı tümleç. Dolaylı tümleç yazıyoruz. Bir çocuk buradan ne zaman geçti? Az önce, zarf tümleci. Bir çocuk buradan az önce nasıl geçti? Koşarak geçti sevgili arkadaşlar. Bu da zarf tümleci oldu.
Bebek sıcaktan uyuyamamış. Uyuyamamış yüklem. Uyuyamama eylemini gerçekleştiren kim? Bebek, özne, bebek. Neden uyuyamamış? Sıcaktan, zarf tümleci. Güneş doğmadan yola çıkacağız. Yola çıkacağız yüklem. Yola çıkma eylemini gerçekleştirecek olan kim? Biz, gizli özne. Biz gizli özne. Biz ne zaman yola çıkacağız? Güneş doğmadan, zarf tümleci. Sabaha kadar ders çalıştım. Ne zaman, ne kadar ders çalıştım? Sabaha kadar, zarf tümleci. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Çıkacaksın yüklem. Nasıl çıkma eylemini gerçekleştirecek olan kim? Sen. Sen nasıl çıkacaksın? Ağır ağır, zarf tümleci. Zarf tümlecini bulmak için de sevgili arkadaşlar bu soruları soruyoruz cümlemizin yüklemine. Şimdi burada bir açıklamamız var. Ona dikkat edelim lütfen. Burası önemli. Bir yıldızlayalım burayı. Yer yön zarfları ek aldığında zarf tümleci olmaz. Aldığı eklere göre değişik öge görevini üstlenir. Yer yön zarfları, zarflardan hatırlayın arkadaşlar. Nere sorusunun cevabıydı. Nere sorusunun cevabı olan zarflar yer yön zarfıydı. Ek almaz. Onlar aşağı indi. İndi yüklem. İnme eylemini gerçekleştiren kim? Onlar. Özne. Yazalım. Onlar nereye indi? Aşağı indi. Yer yön zarfı. Seni aşağı, burada aşağı sözcüğü ne oldu? Nere sözcüğüne cevap olan aşağı sözcüğü ek almadığı için zarf tümleci oldu. Bakın sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Seni aşağıda bekliyorum. Bekliyorum yüklem. Bekleme eylemini gerçekleştiren kim? Ben. Gizli özne. Ben kimi bekliyorum? Seni. Belirtili nesne. Ben seni nerede bekliyorum? Aşağıda. Bakın soru nere değil artık. Nerede diye sordum. Nerede diye sorduğum zaman da ne oldu arkadaşlar? Dolaylı tümleci oldu. Aşağısı çok sıcak dedi. İsim oldu. Çok sıcak olan ne? Aşağısı özne oldu. Aşağıyı çok beğenmiş. Beğenmiş yüklem. Beğenme eylemini gerçekleştiren kim? O. O neyi beğenmiş? Aşağıyı. Burada arkadaşlar ne oldu? Nesne oldu. O zaman yer yön zarfı, yer yön bildiren sözcükler ek alırsa eğer aldığı eke göre dolaylı tümleç de olabilir. Zarf tümlecinin dışında dolaylı tümleci olur, özne olur, nesne olur arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Sadece sözcüklere bağlı kalmıyoruz. Cümledeki kullanımına mutlaka dikkat ediyoruz. Şimdi gelelim sevgili gençler bir başka tümlecimiz edat tümlecine, ilgeç tümlecine. Önce hemen şunu söyleyelim. Siz edat tümlecini böyle ayrı gördünüz. Seçeneklerde bunu konuştuk, ayrı gördünüz. Ancak soruda bunlar var. Seçeneklerde edat tümleci yoksa, verilmemişse edat tümlecini zarf tümleci olarak kabul edeceksiniz. Bakın tekrar ediyorum. Bunlar var. Ancak seçeneklerde edat tümleci yoksa arkadaşlar oradaki edat tümlecini zarf tümleci kabul edeceksiniz. Buraya dikkat. Annesi yarın gemiyle gelecekmiş. Gelecekmiş yüklem. Gelme eylemini gerçekleştirecek olan kim? Annesi.
Özne. Annesi ne zaman gelecekmiş? Yarın. Zarf tümleci. Annesi yarın ne ile gelecekmiş? Annesi yarın ne ile gelecekmiş? Gemi ile, edat tümleci. Ne ile, kim ile, kim için, ne için sorularına cevap olan ögemiz arkadaşlar nedir? İlgeç tümlecidir. Devam edelim. Çocuk elini bıçakla kesmiş. Ne ile kesmiş? Bıçakla. Edat tümleci. Arkadaşlarıyla iyi anlaşırdı. Kiminle? Arkadaşlarıyla. Edat tümleci. Bu bina için çok masraf yapıldı. Ne için? Bina için. Edat tümleci. Bu hediyeyi senin için aldım. Kimin için? Senin için. Ne oldu arkadaşlar? Edat tümleci oldu. Edat tümlecine dikkat. Bakıyorsunuz. Eğer seçeneklerde edat tümleci yoksa onu zarf tümleci kabul ediyorsunuz sevgili arkadaşlar. Şimdi bir alıştırmamız var. Ona dikkat edelim. Bize aşağıdaki soru cümleleri hangi ögeyi bulmaya yöneliktir? İşte örnek mesela der ki <clears throat> aşağıdakilerden hangisi özneyi, soru özneyi buldurmaya yöneliktir, nesneyi buldurmaya yöneliktir tarzında sorular vardır arkadaşlar. Onlarda yapacağımız şey şu. Soruları nasıl buldunuz? Şimdi arkadaşlar burada bu cümleye soru anlamı katan sözcük nasıl sözcüğü? Nasıl sözcüğüne cevap verin. Soruları nasıl buldunuz? Soruları güzel buldum deyin. Soruları güzel buldum. Buldum yüklem. Bulma eylemini gerçekleştiren kim? Ben, özne. Ben neyi buldum? Soruları nesne. Ben soruları nasıl buldum? Güzel buldum. Zarf tümleci. Bakın arkadaşlar, cümlede soru sözcüğünün yerine gelen sözcük. Soru sözcüğüne cevap veriyorsunuz. Soru sözcüğünün yerine gelen sözcük hangi öge ise soru o ögeyi buldurmaya yöneliktir. Buraya dikkat. Cümlede soru sözcüğüne cevap veriyorsunuz. Soru sözcüğüne cevap veren sözcük hangi öge ise soru o ögeyi buldurmaya yöneliktir. Bakın şimdi otobüsle mi gideceksiniz dedi mi? Bir öncekine sorar. Otobüsle gideceğiz. O zaman ne oldu? Otobüs ile burada da edat tümlecini buldurmaya yönelik oldu. Kimi tanıyorsunuz? Onu tanıyorum dedik. Veyahut da Ali'yi tanıyorum dedik. Bakınız. Ali'yi tanıyorum. Tanıyorum yüklem. Tanıma eylemini gerçekleştiren kim? Ben. Ben kimi tanıyorum? Ali'yi. Sonunda i var. Belirtili nesne. O zaman soru sözcüğü neyi buldurmaya yönelikmiş arkadaşım? Belirtili nesneyi buldurmaya yönelikmiş. Buraya dikkat. Misafirin ne zaman geleceğini biliyor musun? Bakın arkadaşlar, burada ne zaman sorusu var. Ancak burada cümleye soru anlamı katan sözcük ne zaman değil. Nedir peki? Musun soru edatıdır. O zaman ne yaptık? Burada direkt yükleme cümleye cevap verelim. Misafirlerin ne zaman geleceğini biliyorum. Dolayısıyla soru yüklemi buldurmaya yöneliktir. Aman buna dikkat.
Bu tarz sorular TYT'de, AYT'de karşınıza çıkacaktır arkadaşlar. Burası önemlidir. Dikkat edin lütfen. Biraz önce hangi şiirden söz ediyordun dedik. Devam edelim. Biraz önce o şiirden söz ediyordum. Ne oldu arkadaşlar? Bu da dolaylı tümleci buldurmaya yönelik oldu. Tamam. Bu diğer bir soru tarzıdır. Yeni nesil sorularda karşınıza çıkar. Bir de arkadaşlar şöyle bir soru vardır. Der ki aşağıdakilerin hangisinde ögelere ayırmada yanlışlık yapılmıştır der. Bu tarz soruları doğru cevaplamak için de bulduğunuz bir ögeyi diğer bir ögeyi bulurken kullanacaksınız arkadaşlar. Kullanacaksınız. Ona da dikkat edin. Şimdi gelelim sevgili arkadaşlar cümle vurgusuna. Ögelerin birinci kısmını bitirdik. Gelelim cümle vurgusuna. Hangi öge vurgulanmıştır gibi sorularla karşılaşacağız. Onun cevapları da bu durumlarda. Şimdi bakıyoruz sevgili gençler. Şöyle güzel gösterelim. Yüklemi sonda olan cümlelerde vurgu yüklemden önceki ögededir. Bir cümlenin yüklemi eğer cümlenin sonundaysa o cümlenin vurgusu neredeymiş arkadaşlar? Yüklemden önceki cümlede. Bakınız şimdi. Kemal yarın trenle İzmir'e gidiyor. Gidiyor cümlenin yüklemi. Gitme eylemini gerçekleştiren kim? Kemal, özne. Kemal nereye gidiyor? İzmir'e. Dolaylı tümleç. Kemal İzmir'e ne zaman gidiyor? Yarın. Zarf tümleci. Bakın bulduğum her ögeyi de kullanıyorum aynı zamanda. Kemal yarın İzmir'e ne ile gidiyor? Trenle. İlgeç tümleci. O zaman ne oldu? Burada İzmir'e sözcüğü arkadaşlar dolaylı tümleç oldu. Yüklem cümlenin sonunda mı? Evet. Yüklemin önünde hangi öge var? Dolaylı tümleç var. O zaman bu cümlede hangi öge vurgulanmış oldu? Dolaylı tümleç vurgulanmış oldu. Kemal trenle İzmir'e yarın gidiyor. Bakın gidiyor yüklem. Ne zaman gidiyor? Yarın. Yarın zarf tümlecidir. Hangi yüklemin önünde? Yüklem sonda. Yüklemin önünde hangisi var? Zarf tümleci var. O zaman ne oldu burada? Zarf tümleci vurgulandı. Evet gençler, devam ediyoruz. Buradan bir soru çıkacak. Biz de bu soruyu yapacağız. Yarın trenle İzmir'e Kemal gidiyor. Gidiyor yüklem. Gitme eylemini gerçekleştirecek olan kim? Kemal özne. Bakın arkadaşlar, cümlenin yüklemi sonda. Yüklemden bir önceki öge özne. O zaman burada ne vurgulanmıştır? Öge. Vurgulanan öge öznedir sevgili gençler. Tamam. Bu cümle vurgusunun birinci kısmı. Bakalım şimdi burada önemli bir bilgi daha paylaşacağım sizlerle. Soru eki mımi ile DDA bağlacı vurguyu kendinden önceki ögeye, soru anlamı taşıyan sözcükler ise vurguyu kendi üzerine çeker. Dikkat, ne diyor? Mımi varsa bir öncekine bak. DDA varsa bir öncekine bak. Soru sözcüğü mü var? Evet, o zaman o da diyor kendi üzerine vurguyu çeker. Bakalım.
Kemal mi yarın İzmir'e gidiyor? Bakın burada mi var, vurgulanan öge bu. Cümle ögelerini ayır. Bu vurgulanmış. Hangisiymiş? Özne. Kemal de yarın trenle İzmir'e gidiyor. D ne bir öncekini vurguluyor. Burada ne var? Yine Kemal. Kemal nedir? Vurgulanan özne. Akşam kim bizi buradan alacak? Cevap veriyoruz arkadaşlar. Akşam Ayşe bizi buradan alacak. Alacak yüklem. Alma eylemini gerçekleştiren kim? Ayşe. O zaman ne oldu? Kendini vurguladı. Kendisi ne oldu arkadaşlar? Özne oldu. O zaman hülasa edelim burayı. Soru eki mımı ile DDA bağlacı kendinden önceki ögeyi vurgular. Soru sözcüğü kendini vurgular. Aşağıdakilerin hangisinde soru özneyi buldurmaya yöneliktir dediği zaman da bu tarz bir cümleye dikkat ediyoruz. Soru eki doğrudan özneye vurgulanmıştır derse de buna dikkat ediyoruz. Burası önemli sevgili arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Cümlenin ögeleriyle ilgili son başlığımız ara söz, ara cümleyle arkadaşlar. <clears throat> Cümle arasına giren ve iki virgül ya da iki kısa çizgi arasında belirtilen cümlenin herhangi bir ögesi olmayan, buraya dikkat, ara sözler cümlenin herhangi bir ögesi değildir. Cümlenin açıklayıcısıdır. Yalnız yeni nesil sorularda diyor ki, gördük biraz baktığımız zaman kaynaklarda ara söz nesne görevinde kullanılmıştır diyor. Aslında orada söylemek istediği şey ara söz nesnenin açıklayıcısı durumundadır diyecek. Veyahut ara söz özne görevindedir diyor. Ara söz özne görevinde olamaz. Özne görevindedir demek öznedir demek. O zaman ne diyeceğiz biz? Öznenin açıklayıcısı olacak, buraya dikkat. Herhangi bir ögesi değildir arkadaşlar ara söz. Buraya dikkat. Ya da bir ögenin açıklayıcısı olan söz veya söz grubu cümlelerdir. Babasını, can dostunu dün yolcu etti. Kimi can dostunu deyince ne olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Babasını anlıyoruz. Nesnenin açıklayıcısı. Cümleyi öğelerini ayırdığımız zaman babasının sözcüğünün nesne olduğunu görüyoruz. Can dostunu onun babasının olduğunu bize açıklıyor. O zaman ne yaptı? Nesneyi bize açıkladı. Bu gizemler ülkesinde Mısır'dan yarın ayrılıyoruz. Bakınız ayrılıyoruz yüklem. Ayrılma eylemini gerçekleştiren kim? Biz. Özne. Biz nereden ayrılıyoruz? Bu gizemler ülkesinden. Dolaylı tümleç ne zaman? Yarın. Ne oldu? Zarf tümleci. Buradaki Mısır sözcüğünün bu gizemler ülkesi olduğunu görüyor muyuz biz? Evet. O zaman ne oldu? Burada dolaylı tümleç gizemler ülkesi, dolayısıyla ara söz dolaylı tümleçin açıklayıcısı pozisyonundadır sevgili arkadaşlar. Ara söz konu bir özellik daha söyleyelim. Ondan sonra bitiriyoruz.
Ara söz konuşan kişinin araya girerek düşüncesini bildirmesiyle cümle biçiminde de olabilir. Bak, ara söz cümle biçimindedir derse senin arayacağın bilgi bu. Dünkü kaza Allah beterinden saklasın. Bak, bu ara sözdür. Cümle biçiminde. Geçen sonbahar bu sahilde, belki unutmuşsundur. Bak, cümle biçiminde. Ben ne yalan söyleyeyim, henüz acıkmadım. Ne oldu arkadaşlar? Ne yalan söyleyeyim sözcüğü de bir cümle biçiminde karşımıza çıktı. Evet sevgili gençler, cümlenin ögeleriyle ilgili konuşacaklarımız da bunlar. Bunları tekrar edin, uygulayın. Sonunda kesin sonuçlara ulaşacak, doğru bilgiye ulaşacaksınız arkadaşlar. Kolaylıklar diliyorum.